Alice.
Geçmişten günümüze Piyalepaşa sergisi Rahmi Koç Müzesi'nde açıldı. Sergiyle birlikte Gökhan Akçura'nın hazırladığı Geçmişten Günümüze Piyalepaşa adlı kitapta raflarda yerini aldı.
Osmanlı İmparatorluğu'nun yükseliş devrinden başlayarak Cumhuriyete uzanan bir kültürel miras, Piyalepaşa. İstanbul'un en tarihi semti Piyalepaşa'nın 500 yıllık tarihi gün yüzüne çıkıyor.
Kanuni dönemiyle, çünkü İmparatorluğun altın çağında İstanbul'dan bahsediyoruz. Çok özel bir dönem burası. Hikayeleriyle, mitleriyle, popüler romanlarıyla aslında katman katman İstanbul'da, Beyoğlu'nda geçen 500 yıllık bir hikaye görecekler. Pek çok özel eserimiz var. Gerçekten daha önce hiç rastlamadığımız, ilk defa bu kitapla birlikte yayınlanan gravür ve haritalar.
Sergiye Gökhan Akçura'nın hazırladığı Geçmişten Günümüze Piyalepaşa kitabı eşlik ediyor.
Kanuni Sultan Süleyman zamanında işte semte adını veren Piyalepaşa, bugün orada olan Piyalepaşa Camii'ni ve külliyesini yapmış. O yüzden 16. yüzyıla gittik. İşte Kanuni Sultan Süleyman zamanından başladık. Piyalepaşa bir o dönemin kaptan paşası, ikinci vezirliğe kadar yükselmiş bir devlet adamı. Kitapta Piyalepaşa'nın kendisi, dönemi, orada yaptığı binalar, cami, etrafındaki çeşitli binalar, sonra da semt var. Görsel malzemede birebir döneminde yapılmış ya da çok yakın dönemde yapılmış şeyleri seçtik.
Sergi 30 Mart'a kadar Rahmi Koç Müzesi'nde ziyaret edilebilir.